Kutay seni de döveceğim. Kutay seni döveceğim. Din din dur. O din din. Ha. O ne lan? Nereden buldun?
Oğlum sen şeyini çaldın.
Ya ben senin şeyin. Ya kitleme. Geliyorum lan buraya notunu çalacağım. Ya git köpeğini yerim ha.
Ya ben bir şey yapmadım. Eray'ı kıstırmayın.
Ya hayır ben çaldım. Az önce çaldım.
Dı dı dı.
Ya Kutay ya git ya.
Dı dı dı.
Kutay. Ya Kutay nasıl çıkılıyor ya?
Ya Kutay.
Kutay deşerim bak. İyi. Aa senin.